Anadolu'da bin civarında Bizans kalesi var. Yani Anadolu'yu almak için bu bin, bin tane kaleyi tek tek almak gerekiyor. Kayseri'de mesela, Kayseri'de otuz küsur tane sırf Kayseri ve ilçelerinde kale var.
Fetih zor değil mi hocam?
Kayseri Kalesi'ni aldılar farz edelim. Bir ekip, bir kavim aldı.
Evet.
Develi Kalesi'ni de almak zorunda. Yeşilhisar'daki kaleyi de almak zorunda. Pınarbaşı'ndaki kaleyi de almak zorunda ki bu topraklara hakim olsun. Bunu gerçekleştirmiş Selçuklular.
Evet.
Çok önemli bir şey.
Tüm kaleler fetholmuş.
Yani bu yani altı yüz altmış yedi bin kilometre kare alan, Anadolu'yu söylüyorum. Daha onun çevresinde de var. Bunu gerçekleştiren bir e, e, hanedan Selçuklular.
Evet.
E, Selçuklular e, İznik'ten sonra e, Kılıç Arslan'dan, Kılıç Arslan Habur Nehri'nde boğuldu. Zırhları vardı. Zırhlarıyla birlikte e, geri çekilme esnasında Mustafa Bey'in dediği gibi e, nehirden geçerim zannetti. Fakat zırh ağır olduğu için orada boğuldu. Oraya Silvan'a, yani Meyya Fariki'nin eski adı, oraya gömdüler.
Öldüğü yere defnoldu değil mi?
Geçen senelerde orada mezarını bulduk falan diye bir dedikodu çıktı gazetelerde. Fakat gerçekten onun mezarı mı değil mi bilmiyoruz. Daha sonra onun iki oğlu arasında, birinci Kılıç Arslan iki oğlu arasında Şehinşah ve Mesut arasında iktidar mücadelesi başladı. Kısa bir dönem Şehinşah yaptıktan sonra birinci Mesut hakim oldu. Birinci Mesut'a Kayseri'de bulunan Mehmet Melik Gazi, yani danışmentler de destek verdiler İktidarı ele geçirmesi için.
Evet.
Nitekim ikisi beraber birinci Mesut ve e, Danişment Mehmet Gazi ve babası Emir Melik Gazi, yani e, Melik Gazi köyünde mezarı, kümbeti bulunan e, Haçlılara karşı muazzam bir savaş verdiler. Haçlı ordularını, ki kendilerinin üç dört misli daha fazla sayı olarak Haçlı orduları Anadolu'da vurkaç taktiğiyle büyük bir şeye uğrattılar. E, hakikaten sıkıntıya soktular. Birinci, ikinci, üçüncü Haçlı seferlerinde. E, İznik merkezinden sonra Konya'yı merkez edindiler. Bu kümbethane, konuştuğumuz kümbethane de yani Selçuklu sultanlarının anıt kabri burası.
Evet.
Bura zamanında, birinci Mesut zamanında yapıldığı biliniyor. E, kitabeleri var. Ve e, zamanında kapısında nöbetçiler bekliyor. Sultanlar sefere çıkarken geliyorlar, orada ecdadına e, e, dualar okuyorlar, hacet diliyorlar ve seferlere böyle çıkıyorlar. Çok önemli. Yani Selçukluların en önemli yeri.